Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Döküman Yönetim Sistemi ilçe işlemlerine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Uyap Editör kurulumunu anlatmıştık. Bu dersimizde de Uyap Editör'ün genel bir tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Uyap Editör'ü kurduktan sonra masa üstüne Uyap Döküman Editörü geliyor arkadaşlar. Biz Uyap Editör'e kelime işlemci diyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz Word gibi, OpenOffice'deki Word gibi bir kelime işlemci. Aslında not defteri, Notepad, onlar da bir kelime işlemci programıdır ama bu noktada hani özellik itibariyle bu Office Word olsun, OpenOffice Word olsun, onlar çok çok daha gelişmiş editörler. Uyap Editör'de şu anda biz şuradan bakarsanız 3.51 versiyonunu kullanıyoruz. Yani şu an itibariyle son versiyon, onu kullanıyoruz. Daha önceki 3.47 vesairelerde tablo olsun, diğer işlemlerde biraz sıkıntı yaşıyorduk. Bu gelişmiş versiyonuyla bizim işimizi çok çok daha kolaylaştıracak bir editör olmuş arkadaşlar. Şimdi Uyap Editörü açtığımızda bakın boş bir sayfa geliyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Burada hemen şöyle bir tanıtım, gerçi tanıtım birazdan yapalım. Uyap Editörü önce nasıl açılır onu gördük birinci seçenek olarak. Buradan Uyap Doküman Editörüne tıklayarak Uyap Doküman Editörünü açıyoruz arkadaşlar. Genelde biz burayı kullanmıyoruz arkadaşlar. Hemen DYS'mizi açıyoruz ve buradan kişisel işlemlere geliyoruz. Kişisel işlemlerde kelime işlemciyi aç dediğimiz anda masa üstündeki kısa yoldan açtığımız gibi yine buradan açıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde hemen şuradan başlat düğmesinden de UYAP'a gelip kelime işlemci buradan da açılabilir arkadaşlar. Tabi bunları anlattık. 3 yöntem söylemiş oldum. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Fakat biz bu 3 yöntemi de genelde kullanmayacağız arkadaşlar. Biz neyi kullanacağız? Öncelikli olarak bir giden evrak iş akışı açalım. Üst yazı ya da olur yazacaksak onu seçiyoruz. Ondan sonra kelime işlemcimizi açıyoruz. Niye onu kullanmıyoruz? Onun sebebi şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bakın. Burada başlık bölümümüz, işte birim kodu, işte desimal dosya kodu, yazımızın, üst yazımızın sayısı ve tarih bölümü var arkadaşlar. Ayrıca aşağıda alt bilgi olarak iletişim bilgilerimiz mevcut. Boş kısmı açtığımız anda, boş Uyap editörü açtığımızda onlar olmayacak. Tabii buradaki bölümleri elimizde yazdığımızda sıkıntı yaşar mıyız? Evet, yaşarız. Çünkü burada bakın arka planda kodlar mevcut. Desimal dosya kodunu şuradan seçtiğimiz, bakın desimal dosya kodunu şuradan seçtiğimiz kodu verecek.
Mesela diyelim ki doküman yönetim sisteminin desimal kodu 702'ye 99. Bakın bu 702'ye 99'u UYAP editöre otomatik olarak oradan alıp atacak. Elimizde yazdığımızda bunu atmayacaktır arkadaşlar. Zaten sistemin mantığı bu. Bazı şeyleri otomatik alması. İşte tarih sayıyı Türkiye genelinde bütün il ve bakanlık, il ve ilçe milli eğitimlerdekilerin hepsini kapsayacak bir şekilde veriyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki Kars'ta birimiz yazı yazdığımızda diyelim 1900'ü verdi. Arkasından Kayseri'de birisi yazı yazdığında 1901'i verecek arkadaşlar. Yani desimal dosyaya konacak üst yazımızın sayısı Türkiye genelinde sıralamaya geçiyor. Şu anda biz gerçek DYS'de 4 milyonu geçtik arkadaşlar. 4 milyonuncu, yani Türkiye genelinde il ve il Milli Eğitim Müdürlükleri, bakanlık ve bazı DYS'ye geçen bazı ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin toplam yazdığı yazı sayısı 4 milyonu geçti arkadaşlar. Tabi bu gelen gidene göre de hesaplarsanız bayağı bir miktar ediyor arkadaşlar. Bunun kağıda vurduğunuzda bayağı ciddi bir şey tasarruf olacak bu sistem. O yüzden bunu çok iyi şekilde kullanmamız gerekiyor. Kağıt çıktısını en aza indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen üst taraftan başlayayım. Önce içerikten başladım arkadaşlar. Menülere az sonra değineceğim. Başlık bölümümüz var arkadaşlar. Bu başlık bölümünü biz iş akışını başlatıp kelime işlemciye tıkladığımız anda, yani yazışmaya tıkladığımızda otomatik olarak geliyor. Bunu daha önce İl MEBBİS yöneticisi, yani İl DYS yöneticisi arkadaşlarımız birim eklemeden ekledikleri için otomatik olarak geliyor. Şu an eğitim sayfalarında tanımlandı. Gerçek DYS'de de bunlar tanımlanacak arkadaşlar. Bu hafta içerisinde tanımlanır. MEB logosu var. Onun haricinde sayı ve buradaki otomatik işlemlerimiz var. Biz resmi yazı yazarken, yani ister kaymakamlık olur olsun, ister üst yazı olsun, düz yazı olsun, bunları yaparken kesinlikle şu üst tarafa dokunmuyoruz. Bizim yapacağımız işlem buranın aşağı kısmı arkadaşlar. Hemen geleceğiz, konumuzu yazacağız. Konudan sonra da gidecek okulları ona göre ayarlayacağız. İçeriğimizi ayarlayacağız. İmzalı kısmını ayarlayacağız. Ve en altta iletişim kısmı. Tabii iletişim kısmı da çok önemli arkadaşlar. Niye önemli? Onu söyleyeyim. Göndermiş olduğumuz yazı hakkında herhangi bir tereddüt oluşursa bunu gidermek için mutlaka iletişim kurmak isteyeceklerdir. İletişim kurmak istediklerinde muhatap bulabilmeleri için, yani soruyu doğru kişiye sorabilmeleri için mutlaka buraya biz adımız, soyadımız, adresimiz, telefon numaramızı mutlaka yazıyoruz. E-postamızı da yazalım ki belki telefon açma yerine e-postada gönderebilirler arkadaşlar. Şimdi gelelim şu üst tarafa arkadaşlar. Ola ki Yazımızda gizlilik olabilir, ivedilik yani aciliyet gerektiren yazılar olabilir. Daha sonra ekle menüsünden yapacağız. Üst menü ekle, yani üst bilgi ekle Word'deki tabiriyle. Buradaki tabiriyle de üst yazı ekle arkadaşlar. Üst yazı ekleyerek hemen bir tane basit olarak ekleyelim. Diyelim ki gizli. Gizli diyoruz ve buradan ayarlarını vesairelerini yapıyorsunuz. Şuradan hemen girişe gelelim. Ortalayalım. Biraz puntosunu da büyütelim. Şöyle gizli olduğu için 14 yapalım ve tamam diyelim. Tabi dikkat çekmesi için de yazımızı kırmızı yapalım arkadaşlar. Bakın gizli yazı. Bu çok önemli arkadaşlar. Burayı unutmuyoruz. Yani üst bilgileri de bu şekliyle ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi içerik kısmını anlattıktan sonra menülere gelelim. Menülerde yapacağımız işlemler. Öncelikli olarak UYAP doküman uygulama ikonu var arkadaşlar. Uygulama ikonumuz burası. Office 2007 ile geldi arkadaşlar bu özellik. Yani ona benzetmişler. Çok da güzel olmuş açıkçası. Buradan UYAP Editör uygulama ikonunu ben buradaki menülerin tamamını bundan sonraki derste anlatacağım arkadaşlar. Teker teker. Bakın burası bizim işimizi bayağı kolaylaştırıyor. Hemen geliyoruz. Burada hızlı başlat kısa yolları mevcut arkadaşlar. İşte geri alma, ileri alma, işte açma, kaydetme gibi ya da sisteme kaydetme, evrakı sisteme otomatik kaydeder. İşte elektronik imza ile imzalama bölümü var arkadaşlar. Altta menülerimiz mevcut. Her menünün altında alt menüler mevcut. Şimdi bu menüleri de yine her birini bir ders olarak anlatacağım. Bunları da bu şekilde görüyoruz. Alt menüleri görüyoruz. Ola ki alt menülerimizi gizlemek istedik ya da bizden habersiz gizlendi, nasıl geri getireceğiz? Bakın şurada yukarıya doğru bir ok var arkadaşlar. Oka tıkladığımızda alt menüler gizlendi. Tıkladım, açıldı arkadaşlar. Bu şekliyle menülerimiz ve alt menülerimizi görüyoruz. Menülerimizin içerisinde simgelerin üzerine geldiğimizde bakın arkadaşlar kısa yolları görebiliyorsunuz. Diyor ki yeni diyor, Ctrl N yani New'den geliyor. Ctrl N'ye tıkladığınız anda yeni bir boş UYAP editör sayfası açıyorsunuz. Aç dediğinizde Ctrl O Open'dan geliyor. Otomatik olarak daha önce oluşturduğumuz UYAP editörle oluşturduğumuz belgelerimizi açıyoruz. İşte kaydet var, Ctrl S Save'den geliyor. Tümünü kaydetin Kısa yolu yokmuş bu arada. Farklı kaydet var. Ctrl Shift S ya da F12, Word'de F12 idi. F12'yi burada kabul etmiyor arkadaşlar. Gibi. Ctrl P print'ten geliyor arkadaşlar. İşte baskı ön izleme kısmı var. Dışa aktarma var. Açık pencereleri gösteriyor. Çıkışın kısa yolu neydi arkadaşlar? Herhangi bir belgeden çıkmak Alt F4'tü. Bakın bütün ofisteki özellikler burada da mevcut. Burayı da bu şekliyle kısa yolda vermiş olalım. Aşağıya gelelim. Aşağıda durum çubuğu var arkadaşlar. Açmış olduğumuz Uyap Editör sayfamız, UYAP Editör doküman editörümüzde bir sayfa oluşturmuşuz. Yani bir sayfalık bir dokümanımız varmış. Bir sayfalık bir dokümanda biz birinci sayfadaymışız. Şimdi 3 sayfa oluşturdum arkadaşlar. Şöyle ikinci sayfaya geçeyim. Bakın 3 sayfalık bir dokümanın ikinci sayfasındayım. 86 paragrafım varmış. İşte hiç karakterim yokmuş. 1-2 karakter yazalım. 3 karakterim varmış. İşte A4, kağıt tipim A4'müş. İşte buradan diğer şeyleri de rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. UYAP Editör bizim için doküman yönetim sisteminde yazıları yazmak için oluşturulmuş bir program arkadaşlar. Genel tanıtım olarak da özetle bu şekilde bahsettik. Böylece bu dersimizi bitirmiş olalım arkadaşlar.